Son günlerde yaşananlar hepimizin malumu. Ama biz bu olayı bu sefer gidelim gerçekten işin uzmanlarıyla konuşalım istedik ve Eskişehir Barosu'na geldik. Eskişehir Barosu Başkanı Barış Günaydın'la birlikteyiz. İmamoğlu'nun diploması, İmamoğlu hakkında açılan soruşturmalar, sokakta olan olaylar, polisin müdahalesi, ne yapılmalı, ne edilmeli hepsini bugün kendisiyle konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Barış Hocam, direkt ben sorularımı sormaya başlıyorum. İlk sorum şu. Ben de bir video çektim, lincimi dedim bu konuda ama İmamoğlu'nun diplomasının iptalinin arka planında hukuki olarak ne var? Ne oluyor?
Şimdi tabii bunu hukuken yanıtlamak, yani o kadar farklı bir yapılar içerisindeyiz ki hukuken mi siyaseten mi yapılanlarla birlikte.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu hukuki çerçevede yanıtını arayacak olursak burada bir diplomanın iptali söz konusu.
Evet.
Fakat çok idare hukukunun temel ilkelerinden birinin ihlalini görüyoruz.
Hı.
Ne demek istiyorum? İdare hukukunda bir ilke vardır hocam. Der ki yetki ve usulde paralellik ilkesi.
Tamam.
Bir işlemi tesis eden makam, merci kimse o işlemi kaldırmaya ya da değiştirmeye de aynı merci yetkilidir.
Hı hı. Tamam.
Burada bir yatay geçişin onaylanmasına ilişkin verilmiş bir fakülte kararı var.
Hı hı.
Onaylanmış bir verilmiş bir diploma var. Ve bu diplomanın aynı usullerle velev ki herhangi bir hukuki bir durumu gerektiriyorsa yine aynı makamın bunu yapmaya yetkilidir.
Ha, o zaman fakülte yönetim kurulu bunu iptal edecekse edebilirdi.
Fakülte yönetim kurulu edebilirdi.
Ama şu anda üniversite yönetim kurulu etti.
Üniversite Yönetim Kurulu'nda. Bir kere usul, yani bizde hukukta usul esastan önce gelir. Önce usulde ve idare hukukunun en temel prensibidir.
Hı hı.
Yani yetki ve usulde paralellik. Yani kim yaptıysa o işlemi o iptal eder.
O yapar, iptal edebilir.
Bundan da öte şimdi 35 yıl geçmiş bir şeyden bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani ve şu bağlamında değerlendirmek lazım. Her zaman yani o tarih itibariyle yürürlükte olan ilgili mevzuat, yönetmelik neyse ona göre bir işlem tesisi olmuştur.
Hı hı.
Yani oradaki durumu 30 yıl sonraki şeyle karşılaştıramazsınız.
Hı hı.
Yani hukukun geçmişe dediğimiz yürümezlik, yani hani bir kazanılmış haklar vardır. Bütün bunlar, bu kavramlar aslında hukuk devleti ve hukuki güvenilirliğin, hukuk devletinin en önemli kavramlarından biri hukuki güvenilirliktir.
Hı hı. Tamam. Buralarda o zaman sorun var. Mesela bir şeyi merak ediyorum ben de. Birçok kişi şunu da söylüyor. Ben 30 yıl önce bırakın idari hukukun bir cinayet bile işlesem bu zaman aşımına uğrayabilir deniyor. İdari hukukunda da böyle bir şey mi var? Velev ki diyelim ki şöyle hakikaten usulsüz bir geçiş var. Bu 30 yıl sonra iptal edilmesi mümkün mü yoksa zaman aşımı burada geçerli oluyor mu?
Zaman aşımı belli başlı yani ceza şeylerinde öyle ama idare hukukundaki işlemler bazı işlemler bakımından işte böyle butlan dediğimiz, yani hani yok hükmündeyse o işlem onun için bir süreye tabi değil.
Hı. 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 O zaman buna bir süre tabilik yok.
Süreye tabi eğer bir gerçekten açıkça hukuki hata bir şey varsa, şimdi altını çiziyorum ama bu olayda hani az önce söylediğim usul dedim ama esastan da hani velev ki bu kararı fakülte yönetim kurulu verse de yine doğru olmazdı.
Hı, anladım. Hı, niye peki doğru olmaz? Çünkü
Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani evet.
ben orada çünkü şeyi anlamlarına şöyle bir şey var gibi orada hani düşününce de. Ben olabildiğince birazcık da şeytan avukatlığını da yapacağım burada, yanlış anlaşılmasın. Ya, bayağı düşük puanlı bir üniversiteden çok daha yüksek puanlı bir yere bir geçiş yapılıyor ve şöyle bir sıkıntı var. Bu üniversitenin bir tanınırlığı yok deniyor. Dolayısıyla tanınırlığı yokken geçiş yapılamaz. O dönemki mevzuatta buna engel bir şey yok muydu?
Engel bir şey yok. İşte ona bakmak lazım.
Ha.
Olup olmadığına bakmak lazım.
Hı.
Yani bir takım yorumlardan ziyade o dönemin mevzuatında bu aranmıyorsa ve orada bir kazanılmış hak dediğimiz bir kavram var.
Tamam. Hı hı.
Zaman aşımından ziyade siz eğer o günkü şartlarda bu hakkı elde etmiş olduysanız ve buna ilişkin bir şey yaptıysanız bu geri alınamaz.
Hı.
Aksi halde sizin eğer bunu aksini düşündüğümüz halde mülkiyet hakkınızda, yani o zaman diyeceğiz ki tapuda sizin aldığınız şey o zamanki şartlar değişti.
Ha, şimdiye göre seni yargılayıp geri alabilme durumu olur.
Şimdi geri olabilir. Yani işte hukuki güvenilirlik bunun için var.
Hı.
Hukuk devleti bunun için var. Yani bir takım neden var?
Hı.
İyi ya da kötü bir yasal düzenleme var, mevzuat var, ikincil düzenleme var. Bu şartları taşıyorsa ve bir kazanılmış hak varsa, bir çok ağır bir hata, ihmal, bir şey yoksa durumda, idari işlem anlamında hani geriye alınmasının da hukuken çok mümkün olmamaktadır.
O zaman. Hı hı.
Yani bu çok önemli.
Peki hocam şimdi şey istesem. Şimdi az önceki olaydan, o furluklardan falan ben de bahsetmiştim. Başıma gelmeyen kalmamıştı da. Şey ne diyorsun? Şimdi son tutuklama kararı, bir sorgu var. Orada bir sorgu dosyası var. Orada iddialar var. Onlara baktın mı? Ve orada ne görüyorsun? Hani sen şöyle bir avukat gözüyle baktığında bu tutuklama mantıklı mı? Yoksa bazı yerlerde fazlası boşluk var mı? Oradaki görüşün ne senin?
Ya çok ciddi hukuksuzlukları yaşıyoruz.
Hı.
Özellikle İstanbul özelinde hukuksuzlukların üst üste yaşadığımız bir ortamdayız. Dolayısıyla bunun hukuki bir dayanaktan çok siyasal bir şey olduğu kanaatindeyim.
Hı.
Gerçekten baktığımızda da evet, yani herkes, Türkiye'de herkes yargılanabilir.
Tabii ki.
Herkes hakkında bir iddia varsa ama gerçek anlamda bir somut iddialar varsa bu çerçevede de bir eylem yapılabilir ama sizi ifadeye çağırdığınız yahut hakkında iddiası olan kişiyi kaçma şüphesi yok.
Hı hı.
Bir çok büyük, Türkiye'nin en büyük ilinin bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Davetle gelebilecek. Bunun gibi birçok şey. Yani çok yakında da İzmir eski baro başkanının da aynı şekilde gözaltılar. Yani bu tür evinden alma dediğimiz gibi bir operasyonlarla yürütülüyor olması bu şartlarda farklı bir amaç algısı yaratıyor. Velev ki bu süreç buna ilişkin okudum gerçekten de kurgusal, yani bir takım şeyler cımbızla alınmış, gizli tanıklarla ifade edilmiş, yani bir durum varsa zaten buna açık biçimde bir tutuklama istemli sevk edildi.
Hı hı.
Bir Bu yolsuzluk iddiası olan kısımda tutuklama ama terörle ilgili şeyden tutuklama verilmedi.
Evet, tutuklama verilmedi.
Siz eğer bir suç tipini terörle ilişkilendirdiğinizde bu sefer kayyum atamalarının gündeme geliyor.
Hı hı.
İşte burada seçimle seçilmiş bir halkın iradesine siz bir engel oluyorsunuz.
Kayyum.
Yani
Zaten galiba o davada da şöyle deniyordu. Bilmiyorum hani benim de bunlar şahsi görüşlerim. Kimseye şey yapmaz ama ya da bir gerçeği söylediğimi iddia edemem ama şöyle bir şey de var. Bir yandan hani yolsuzluk, bir yandan terör. Belli ki terörden belki bir şey yapılıp kayyum atama planı olabilirmiş gibi geliyor insana. Çünkü kayyum atayabilmemiz için terörle iltisaklı bir şeyden içeri girmiş olması gerekiyor. Ama şu anki durum hukuki olarak aslında kayyum atamayı mümkün kılmıyor galiba ama.
evet. Kılmıyor ama bu durumda İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi bir başkan vekilini seçecek.
Evet, başka meclisi.
Ama bu aynı diğer belediyelerde de olması gereken buydu. Yani eğer tabii ki bir soruşturma devam etsin.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda gerçekten yargıya olan, yani bizim en büyük inancımız da tekrar söylüyorum, hukuk devletini korumak zorundayız. Herkes, yani bir tarafın avukatı, avukatlık mesleği çok kutsaldır. Avukat olarak herkes birilerinin, herkesin savunulmaya hakkı vardır. Avukatlar bu anlamda çok yakın zamanda 5 Nisan'da da bir günümüz var. Avukatlar Günü kutlayacağız. Yani avukatın önemi bizim Eskişehir Baromuzun da çok sevdiğim bir sloganımız vardır.
Hı hı.
Yani herkes için hukuk, herkes için adalet, adalet için de avukat deriz. Yani gerçekten bu çok önemli. Hukuk devletinin gerçekleşmesi için tüm avukatlar olarak, yani bizim buradaki savunduğumuz mesele hukuk devleti. Hukuk devletinin ilkelerinin, Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasının ikinci maddesi çok net biçimde laik, sosyal bir hukuk devletinin tanımını yapıyor.
Hı hı.
Hukuk devletinin gerekleri de bunlardır. Hukuki güvenilirliktir, yargı bağımsızlığıdır. Hukuk devletinin olmazsa olmaz unsurları bunlardır. Tabii ki bağımsız yargı çerçevesinde hani iddia, savunma ve karar çıkacak mahiyetinde. Ama bunun gerçek anlamda hani dürüst, işin niteliğini, hukuki yapısını doldurulan bir hukukçuların eliyle yapıldığı zaman olan adalete olan inancımız çok daha ileri seviyeye gidiyor.
Daha güzel. Ben ama şöyle anlıyorum. Senin bakış açında hocam şu anda sen diyorsun ki yani ilkinde de sıkıntı var, bu ikincisinde de sıkıntı var. Yani hukuki düzlemde bir avukat gözüyle ben baktığımda makul görmüyorum. Bir de şimdi şöyle bir şey yaşandı en son zamanlarda.
Kesinlikle.
İstanbul Barosu görevden alındı.
Evet, evet maalesef.
Orada ne oldu? Daha önceden gelen bir dava var galiba. Ben bir baktım hızlıca ama daha önceden gelen bir dava bu sıra sonuçlandırılıyor.
Aynen öyle. Aralık ayında İstanbul Barosu da aynı bizim Ekim ayında birçok baroda seçim oldu.
Hı. Hı.
İstanbul Barosu da yine İstanbul Barosu'na üyesi avukatlarla seçilen bir yönetim göreve geldi.
Hı hı.
Aralık ayında gönderdikleri bir tweet nedeniyle, yani çok da doğal, barolara, çünkü bize avukatlık kanunu hukukun üstünlüğünü ve insan haklarını savunma gibi önemli bir görevi de yüklemiş.
Hı hı.
Sadece bir meslek örgütü değiliz. Yani biz hukukun üstünlüğünü ve hukuk devletini, insan haklarını savunma gibi bir önemli görevimiz ve sorumluluğumuz var.
Bu çerçevede de İstanbul Barosu Başkanı ve Yönetim Kurulu'nun, yani İstanbul Barosu hesabından bir paylaşımı nedeniyle haklarında tüm başkan ve yönetim kurulu üyelerinde terörle iltisaklandırılacak, yani terörü övme gibi bir suçla yargılaması devam ederken çok da hiç görmediğimiz bir davanameyle karşılaştık.
Hı hı. Hı. Davaname.
İddianameyi biliyoruz.
Ha, evet.
İddianame savcının, davaname de bir dava. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde seçilmiş bir organı, İstanbul Barosu yönetiminin düşürülmesini talepli bir dava görüldü ve buna da İstanbul ve karar bu şekilde karar verildi.
Hı. Tamam. Şeyi anlamadım. İddianame dediğimiz bir şey var. Davaname ne oluyor? Davanın başka bir ismi mi yoksa orada bir...
Bu başka bir şey. Yani doğrudan bir kurumu, seçilmiş bir organın düşürülmesi talepli.
Ha.
İddianame kişiler hakkında, savcı devam, davaname baronun yani tüzel kişiliğine ve baro yönetimi hakkında açılan, yani onların görevlerinin düşürülmesiyle ilgili bir dava.
Tamam, davaname. Hı. Hı. Bu sonuçlandı mı bu arada?
Sonuçlandı. Tabii ki şu an istinafta.
Evet.
Şimdi şöyle, hukuki öngörülebilirlik ya da savunma hakkının bu anlamda ihlali bizi yaralayan nokta.
Hı hı.
Yani bu karar sanki çok önceden verilmiş, yani sadece iddia ya da dava şeyle kalmıyor, iddiada kalmıyor. Kararın da çok farklı sonuç çıkmayacağına ilişkin inanç en tehlikelisi de o.
Hı. Anladım.
Ama tabii ki umudumuzu yitirmedik. Biz İstanbul Barosu'nun ve çünkü aksi halde burada bakın herkes bir görüşü savunabilir.
Hı hı.
Ama bir kurum 147 yıllık ve dünyanın belki en büyük barolarından bir baronun seçilmiş bir organına siz diyorsunuz ki görevi bırak. Ben bir dava aç ve davayla bunu seçimin yenilenmesi kararı veriliyor.
Hı. Seçim ama tekrar yenilenecek şu anda.
Yani bu eğer bu kesinleşirse
Hı hı. Şu anda yönetim kimde peki şu anda?
şu an mevcut yönetimi.
Ha, mevcut yönetimde tekrar seçim yapılacak. En azından bir seçim var yine.
Evet.
<laughs> Öyle denilebilir.
Evet.
Şimdi peki hocam.
Ama şöyle, seçim var fakat haklarındaki şey nedeniyle mevcut yönetim tekrar katılamayacak.
Hı. Ha, yeni bir şeyin çıkması gerekiyor.
Aday olamayacak. Evet.
Anladım. Bir de şuna değinsek hocam son olarak. Şimdi Eskişehir Barosu olarak şu an sokakta toplumda bir olay yaşanıyor. Siz burada ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun mesela?
Şimdi burada gerçekten fedakar ve bu konuda emektar avukat meslektaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bizim baromuzun İnsan Hakları Komisyonu ve baromuzun meslektaşlarımızın gönüllü avukatlarıyla bir hukuki destek hattı kurduk.
Hı hı.
Çünkü anayasal çerçevede hukuki ve barışçıl bir eylemlerin durumunda hukuki anlamda desteğe ihtiyaç olabilecek yurttaşlarımız için bir hukuki destek hattı kurduk.
Hı hı.
Burayı bizim baromuzun hesaplarını da takip ederek erişebilirler. Ve elimizden geldiğince bu durumda çünkü sadece barışçıl bir anayasal hakkını kullanan, çünkü ifade özgürlüğü bizim taraf olduğumuz Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde de kişilerin ve yaşanan bu durum gerçekten artık Bir takım birilerinin de söz söyleme ihtiyacını, bunu dile getirme ihtiyacını, çünkü hak arayışını, adalet arayışını da gündeme getirdi.
Hı hı.
Yani barışçıl anlamda, hukuki düzlemde yapılacak her türlü durumda hukuken ihtiyacı olan yurttaşlarımız için böyle bir hukuki destek hattını aktif hale getirdik.
Bu hani destek hattında biz numaralarını aşağıda paylaşırız. Hem Eskişehir Barosu'nda aşağıda sosyal medya hem de Barış hocamızın da sosyal medya hesaplarını paylaşırız.
Ve birçok.
Oradan takip edebilirsiniz, bilgiler edinebilirsiniz. Şunu da söyleyeyim, hani ben kapatmadan önce çok teşekkür ediyorum hocam. Vaktinizi ayırdınız. Bu sırada zaten çok yoğunsunuz. Bir sürü şey koşturuyorsunuz. Ama içtenlikle ben şunu da söylemek istiyorum. Ben mesela bir kişiyle de şunu konuşmak istiyorum. İmamoğlu'nun içeri alınmasının doğru olduğunu, bu tutuklanmasının doğru olduğunu, hakikaten böyle bir görüşe sahip bir belki hukukçumuz olur, avukatımız olur, bu konuda bir uzmanımız olur. Birçok kişiye de yazdım. Henüz kimseden dönüş olmadı. Olumlu dönüş de alamadım. Dolayısıyla ben her taraftan bunun konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Belki biz haksızız, bizim gibi düşünenler. Ben de hani birazcık daha burada bir <laughs> sıkıntı olduğunu düşünenlerden birisiyim ama karşı tarafı da dinlememiz gerektiğini düşünüyorum. Henüz kimseye ulaşamadım. Henüz kimse kabul etmedi. Buradan da böyle bir açık çağrı yapmış olalım. Tekrardan çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Dediğimiz gibi aşağıda da hocamızın hem de Eskişehir Barosu'nun sosyal medya hesapları ve ilgili hattında numarası yer alacak. Güzel günlerde görüşmek üzere.